Adana'da Karataş'ta sokak hayvanları yararına hizmet veren bir prodüksiyon şirketini ziyaret ediyor, Görkem Karataş ve Devran Kaan Naz'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Yanımızda Görkem Karataş ve Devran Kaan Naz Beyefendi bulunmakta. Bizler röportaj öncesi kendileriyle uzunca bir sohbet ettik. Yapmış oldukları faaliyetleri kendilerinden öğrendik. Ancak istiyorum ki bir kere de ne güzel şeylerle uğraşıyorlar, onları anlatmış olsunlar. Şimdi öncelikle Görkem Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada sevimli dostlarımıza çok güzel şeyler yapıyorsunuz ama ben söylemeyeyim, sizden dinlemiş olsunlar.
Evet,
Bu kuruluşumuz ne zaman başladı?
tabii ki.
Bu hikayeyi biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Bu kuruluş Devran Karataş'a geldikten bir süre sonra ortak çevre vasıtasıyla tanıştık.
Hı hı.
Yaptığı işleri çok beğendim. Böyle sokak hayvanlarına yardım ediyordu, mama dağıtıyordu.
Hı hı.
Ben de aynen ortağız.
Ortağız bu arada, değil mi? Devran Bey'le beraber. Hı hı.
İşte yardım ediyordu sokak hayvanlarına. Her gün beslemeye çıkıyordu, mama dağıtıyordu, yemek yediriyordu. Ben de bir gün beraber kendisiyle beslemeye çıkmak istedim.
Hı hı.
O zamanlar tabii okul okuyordum, üniversite.
Hı hı.
Burada olduğum süre boyunca Devran'la her akşam beslemeye çıkmaya gayret ettim.
Hı hı.
Ve çıktım da. Yardım ettim yardım konusunda. Ondan sonra bir YouTube kanalı vardı. O zamanlar daha çok büyük değildi, hafif yani.
Hı hı.
Ufak bir kanaldı.
Başlangıçtı aslında.
Aynen. Başlangıçtı. Ondan sonra yaptığımız işleri editleyerek oraya video hazırladım.
Hı hı.
Yapıyorduk bazen.
Hı hı.
İşte sosyal sorumluluk.
Genellikle hayvanlarımızla ilgili, değil mi?
Aynen hayvanlarımızla ilgili bir de ayrıyeten o zamanlar etkinlik düzenliyorduk.
Sevimli dostlarımızla ilgili videolar çekiyoruz aslında. Hı hı.
Mesela ormandaki çöpleri topluyorduk insanların attığı.
Hı hı.
İnsanlarla orada röportaj yapıyorduk.
Hı hı. Aslında sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili değil mi?
Tabii sosyal sorumluluk yani.
Bunun tüm detaylarını birazdan Devran Bey'den alacağız aslında ama genellikle sosyal sorumluluk projesi olarak yapıyoruz.
Evet. Geneli sosyal sorumluluk.
Harika.
Hepsi de yani gönüllü olarak yapılan bir iş.
Hı hı.
24 Nisan 2021 tarihinde kurduk bu şirketi beraber.
Hı hı.
Ya önceden, evet burası ofisimiz.
Burası da bir ofisimiz aslında, değil mi? Hı hı.
Ben zaten önceden Devran yanında işçi olarak çalışıyordum.
<laughs> Çok güzel.
Sonra beraber bir karar aldık.
Dostluk artık ortaklığa dönüştü. Hı hı.
Bir şirket kuralım, işleri büyütelim.
Hı hı.
İnsanlara da ne yaptığımızı gösterelim.
Aa, çok güzel.
Yani yaptığımız işleri daha üst level'a taşıyalım istedik. O yüzden bu şirketi kurduk.
2020 yılında kurulan firmanın sosyal sorumluluk alanında yaptıkları çalışmaları Devran Kaan Naz'dan öğreniyoruz.
Peki Devran Bey, şimdi birazcık da sizlerden yapmış olduğunuz çalışmalar ve projeler hakkında bilgiler alabilir miyiz?
Şu an Karataş bölgesinde tüm sokak hayvanlarına bakıyoruz, sahipsiz olan. İşte mamalarını alıyoruz, işte veterinere götürüyoruz, tedaviler yapılıyor. Aynı zamanda işte çöp toplama, ağaç dikme, böyle sosyal hizmetlerini şey yapıyoruz burada.
Çok güzel. Yani aslında burada hem sevimli dostlarımıza hem de doğaya çıkarak bir hizmet veriyoruz. Peki prodüksiyon anlamında yapmış olduğumuz faaliyetler ve hizmetler nelerdir? Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
İşte bunun üzerine başladık. Sonradan YouTube kanaldan Görkem Bey'le konuşurken dedik ki işte production şirketi açalım.
Hı hı.
Çünkü zaten yaptığımız şeyleri kanal üzerine yayıyoruz ve insanlar görüyor ve üst düzeyden yüksek takipçimiz var şeyde YouTube'da.
Aa, çok güzel.
Ondan dolayı dedik ki production şeyi açalım. İşte zaten Görkem video edit üzerine bitirdi üniversiteyi.
Hı hı.
Benim asıl mesleğim elektrik mühendislik. Buraya geldim yurt dışından. İnşaat şirketi açtım.
Evet.
Sonra işte bunlara yardım ederek production şeyine girdik.
Güzel oldu.
Öyle.
Sadece Karataş bölgesinde miyiz? Bu arada Adana'da her yerde, her ilçede faaliyetlerimiz devam edebiliyor.
Evet, devam edebiliyorum. İzmir'e gittim.
Aa, çok güzel.
İstanbul, Adana, Mersin. Yani bu bölgelerin hepsine gittik.
Hı hı. Peki programımızda siz kendi çekmiş olduğunuz kanalınızdaki programlarda ya da görsellerde nelere dikkat ediyorsunuz? Yani sokak röportajları şeklinde mi ilerliyor? Ünlü konuklar ağırlayabiliyor muyuz? İçeriğimiz nedir?
İşte bir hayvanın before after'ı,
Aa, çok güzel.
kötü durumdaki olan bir hayvanın before after, mesela veterinere götürüyoruz. İşte önceden mesela ayağı kırık ya da araba çarpmış ya da farklı bir hastalıkları var. Kurtarıyoruz. Ondan sonra videoları YouTube kanalımızda, Instagram'da yayıyoruz.
Harika. Aslında şimdi görsellerle beraber değerli izleyicilerimiz de görüyorlar. Burada aynı zamanda üst katımızda da bu hayvanlarımızın birkaçı var değil mi? Burada bizlerle beraber bulunuyorlar. Ancak şunu da ekleyelim. Buradaki tüm aslında gelen gelir size özellikle kanalımızda yine hayvan dostlarımız için harcanıyor.
Tabii ki. Yani öyle dernek değiliz. Bağış üzerine de çalışmıyoruz. Yani tamamen YouTube'un geliriyle bunlara işte mamalar, veteriner hizmetleri falan. Yani her şeyi tamamen YouTube kanalından yapıyoruz.
Harika. Peki şimdi kişiler sizlere ulaşmak isteyebileceklerdir tabii ki ama sadece YouTube üzerinde mi varız yoksa farklı platformlarda da yer alıyor muyuz?
Instagram var, Facebook var, Twitter var, TikTok var. Bütün.
Sosyal medyanın hepsine hakim olarak kullanıyoruz aslında.
Evet, evet.
Şahane. Tabii burada aslında sadece Görkem Bey'le beraber değil bir ekip işi diyebiliriz bu iş için. Kaç kişilik bir ekibimiz var sizlere yardımcı olan?
Tabii ki. Toplarsak 12-13 kişi olabiliyoruz sabit olarak. Yani herkesin bir görevi var. Herkes bir şeye koşuyor. Veteriner hekimimiz bile var. Yani bunlara sadece biz öylesine yardım etmiyoruz. Bir profesyonel de var aramızda. Yani o bize söylüyor ne uygulanması lazım.
Sokak hayvanlarına verdikleri destekle adından söz ettiren firmanın başarı sırlarını Devran Kaan Naz ekibimizle paylaşıyor.
Peki bir başarımızın sırrı var mıdır sizce bu kadar bölge halkı ya da izlenirlik bakımından sizleri sevmesinin bir sebebi insanların mutlaka vardır diye düşünüyorum açıkçası.
Her şeyi beklentisiz yapacaksın, gönülden yapacaksın, <laughs> kalpten yapacaksın.
Aa, güzel.
Yani ve hiçbir şey beklemeyeceksin. Öyle yapacaksın ve her şey yolunu bulur.
Son olarak da ileriye dönük hedeflerinizi sizlerden öğrenelim Görkem Bey ve röportajımızı sonlandıralım.
Tabii ki. İleriye dönük olarak bu şirketi daha da büyütmek istiyoruz. Daha büyük projeler, hayvanlar anlamında, yani etkinlikler, sosyal sorumluluk projeleri anlamında ve tabii ki bir prodüksiyon şirketiyiz.
Evet.
Yani ileriki zamanlarda bir dizi, film sektörü, bir kanal olabilir.
Aa, çok
Yani sınırımız yok.
hem sosyal sorumluluk projelerinde hem de kendi mesleğinizde en üst sıralara gelmek diyebiliriz aslında.
Evet. Evet.
Şahane. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkürler.
Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.